Tasavvuf ehli hakkında şeyhlerine tapıyorlar iddiası doğru mudur? Şimdi arkadaşlar, her şeyden önce şunu bizim e, bilmemiz gerekiyor. Kur'an-ı Kerim bize e, bir düstur öğretiyor. Estaizu billah. Ve la takfu ma leyse leke bihi ilm. Yani hakkında bilgi sahibi olmadığın, e, malumatının bulunmadığı meselelerin ardına düşme, bunlarla alakalı konuşma. Yani bir şey üzerine el hukmu ale şey'i fer'un an tasavvuri mefhumihi denir. Bir şey üzerine hüküm verebiliyorsanız her şeyden önce onu güzel bir tasavvur, yani onun ta- mefhumunu güzel bir tasavvur etmeniz gerekir. Onunla alakalı kifai manada bir bilgi sahibi olmanız gerekir. Bilgi sahibi olmadığınız, kulaktan dolma şeylerle birlikte e, hareket ettiğiniz, e, yani uzaktan bir kısım dedikodularla birlikte malumat sahibi olduğunuz şeyler hakkında konuşmanız bir buhtandır, bir günahtır, iftiraya düşürür, e, gıybete düşürür, yalana düşürür, büyük günahlara düşürür bu tarz e, şeyler insanı. Onun için bundan kesinlikle uzak durmak lazım. İşte bahsinde olduğumuz mesele de bunlardan bir tanesi. Tarikat ehli, tasavvuf ehli şeyhlerine tapıyorlar. Kim tapıyor? Ha, batıl tarikat ehli olan kişiler tarikatı karala, karalamak için, insanları e, tasavvuf meşreplerinden uzaklaştırmak için belki özel olarak bile fonlanıp da tutulmuş olan insanlar, işte insanların maneviyatını tanzim eden, onların manevi dünyalarını süsleyen insanlardan onları uzaklaştırmak ve yozlaşmışlığın peşine e, onları takmak için e, gayret sarf eden insanların hususen yaptığı şeyler olabilir. Belki ekranlar karşısında yaptığı şeyler de olabilir. Veyahut da tasavvuf meşrebinin hiçbir şekilde kabul etmeyeceği, tasavvufta caiz olmayan şeyleri cehaletinden dolayı yapmış olan ferdi planda kalması gereken şeyler olabilir. Fakat bunların hiçbirisi tasavvuf gibi genel bir mefhuma sizin iftira atmanızı iktiza etmez. Yani şu söylemde bulunan kişilerin, bu iddiayı dillendiren kişilerin ben bir tane bile bir tasavvuf kitabı okuduklarına inanmıyorum. Hangi kaynağı okumuşlar? Hangi kaynakta böyle bir şey görmüşler? Hangi tasavvuf büyüğünün böyle bir şeyi teşvik ettiğini ve hatta yani tasvip ettiğini görmüşler? Tamamen tasavvufu karalamak için, tasavvuf büyüklerini Evliyaullah'a kara çalmak için yapılmış olan propagandalardır bunlar. Bunların hiçbirisinin aslı astarı yoktur.